Ermenistan'da ordu darbe girişiminde bulundu. Genelkurmay Başkanı ve üst rütbeli komutanlar yayınladıkları bildiride Başbakan Nikol Paşinyan'a istifa çağrısı yaptı. Paşinyan ise başkent Erivan'da meydana indi, destekçilerine seslendi. Karşıtlar da sokağa indi. Ezcümle Ermenistan kaosa sürüklenmiş durumda. Ayrıntıları ve son bilgileri TRT Haber muhabiri Fatih Avanos'tan alacağız. Fatih, oldukça gerilimli bir gün geride kaldı. Gece saatleri, sabahın ilk ışıkları neyi gösterecek bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var. Azerbaycan Devlet Başkanı Aliyev'in ifadesiyle ne oldu Paşinyan? Paşinyan işgal ettikleri topraklarda tarihi hezimeti yaşadıktan sonra ülkesinde istifaya çağrılmıştı. Daha önce de bir sanki gece Başbakanlığı, Cumhurbaşkanlığı binasını ve diğer kamu binalarını işgal etme girişimleri vardı. Parlamento aynı şekilde işgalle karşı karşıya kaldı. Sonra sular duruldu gibi ama Karabağ'da işgal ettikleri topraklardan püskürtülmelerinin akabinde sular durulmadı. Paşinyan bir çıkış yolu aramaya çalışıyor bu hezimetten. Şimdi karşı karşıya kalınan durum sürpriz midir? Ve nereye evrilir? Buna ilişkin spekülasyonlar nedir?
Evet, aslında yaklaşık 3 aydır, 90 gündür 10 Kasım'dan sonra, üçlü mutabakattan sonra Erivan'da hareketliydi sokaklar, itirazlar vardı sizin de ifade ettiğiniz gibi. İstifaya davet ediliyordu Paşinyan yönetimi ama geçtiğimiz hafta özellikle İskender füzeleri polemiği aslında Ermenistan'da süreci darbe girişimine kadar götürdüğünü söyleyebiliriz. Eski başbakanlardan Sarkisyan Paşinyan'ı eleştirmişti. Neden İskender füzelerini kullanmadım, bugünler için alınmış dedi. Hatta haddini de aşmış, Azerbaycan'ın işte petrol boru hatları, stratejik kemerler, o doğalgaz ve petrol boru hatlarının yanı sıra petrol tesislerini de vurması gerektiğini ifade etmiştim. Bunun üzerine Nikol Paşinyan da yine basın üzerinden kendisine karşılık vermiş ve bu üretilen füze sistemlerinin sadece %10 başarı sağladığını, birçoğunun patlamadığını ifade etmişti. Bunun üzerine de Genelkurmay Başkan Yardımcısının bir açıklaması olmuştu. Aslında bu açıklamalarını, Paşinyan'ın açıklamalarını küçümsemiş ve alaycı bir şekilde yanıtlamıştı. Gelinen son süreçte, son 3 gün öncesinde Genelkurmay Başkan Yardımcısı bu reaksiyon dolayısıyla görevden alındı Nikol Paşinyan tarafından. Bu sabah saatlerinde ise Genelkurmay Başkanlığı aslında bir darbe girişimi gerçekleştirdi. Bir muhtıra yayınladı. Paşinyan hükümetini istifaya davet etti ve Genelkurmay Başkanı'nın, Başkan Yardımcısının görevden alınmasının haksız olduğu ifade edildi. Ülkenin içerisinde bulunduğu zor dönemde Paşinyan yönetiminin sağlıklı kararlar alamadığını ifade etmişti. Ardından Nikol Paşinyan sosyal medya hesabının karşısına geçti. Taraftarlarına seslendi. Öncelikle taraftarlarını meydanlara çağırdı. Çünkü bu bir darbe girişimidir dedi ve çok zor durumdayız. Genelkurmay Başkanı'nı görevden alma kararı aldım. Şimdi en önemli görev sivillerin ve halkın iktidarını korumaktır dedi. Halkın bazı üst düzey askerler karşısında kafalarında soru işareti olduğunu ifade etti ve bu sorulardan askerler kaçamaz dedim. Tabii bu talebi Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan tarafından henüz kabul edilmedi. Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınma talebi ama meydanlara çağrıda bulunmuştu. İlk olarak muhalefet meydanlara çıktı ve Paşinyan'ı istifa kararı almamasıyla birlikte aslında ülkeyi bir kaosa, iç savaşa götürdüğünü iddia etti. Ermenistan muhalefeti kan dökülmeden bu sürecin geçilmesi gerektiğini ifade ettiler ve Paşinyan'ın da kargaşa öncesi son bir şansı olduğunu ifade ettiler. Diğer taraftan Nikol Paşinyan ve taraftarları da yerel saatle 16'da meydanlara indi. Paşinyan da burada özellikle askeri eleştirdi. Kendi işini yapması gerekiyor. Ermenistan'ın sınırlarını koruması gerekiyor ifadelerini kullandı. Ermeni halkı askeri darbeye izin vermez. Beni halk getirdi ve ancak halkın kararıyla ayrılırım dedi. Ve daha önce de bir erken seçim önerisi vardı. Bu öneriyi de hatırlattı. Daha sonra yaptığı açıklamada da yine gerek muhalefete gerek de kendi taraftarlarına sükunetle bu süreci atlatmaları gerektiğini ve kaosa gitmesini istemediklerini ifade etti. Akşam saatlerinde Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ın kendi talebine henüz yanıt vermemesi dolayısıyla eleştirileri vardı. Ermenistan Cumhurbaşkanlığından da buna bir yanıt geldi. Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınmasına ilişkin talep dikkate alınmıştır dedi. Bu değişiklik sıradan bir değişiklik olmadığı için anayasamıza göre Cumhurbaşkanı'nın bu talebe 3 gün içerisinde cevap verme hakkı var dedi. Aslında tansiyonu da biraz düşüren bir açıklamaydı ve Cumhurbaşkanı'na baskı oluşturmaya yönelik hiçbir girişimin kabul edilemeyeceği ifade edildi. Sarkisyan'ın bu anlamda 3 gün süresi olduğu ifade edildi. Şu an itibariyle aslında Paşinyan taraftarlarının evlerine çekildiğini söyleyebiliriz ama muhalefet özellikle gerek parlamento etrafında gerek de başbakanlık etrafında çadırlar kurmaya başladı. Aralık ayında muhalefet Vazgen Manukyan ismi üzerinde aslında hemfikir olmuştu. Muhalefetin başı olarak kendisi gösterilmişti. Geçiş hükümetine de bu ismi aslında önermişti muhalefet. İşte bu isim Manukyan'ın da bugün yaptığı açıklamada eylemcileri, muhalefet taraftarlarını Sokaklarda barikatlar kurmaya çağırdığını söyleyelim. Yani muhalefet aslında tansiyonu yükseltmeye devam ederken Paşinyan tarafından ve Cumhurbaşkanlığından biraz tansiyonu düşüren bir açıklama oldu. Gece saatleri önemli. Tabii bugün gündüz vakitlerinde protesto gösterilerinin olduğu saatlerde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş jetlerinin Erivan semalarında görünmesi de aslında ordunun elini güçlendirdiğini, bir anlamda müdahaleye yakın olduğu izlenimi yaratmıştı ama akşam saatlerinde gelen açıklamalar bir nebze de olsun tansiyonun düştüğünü gösteriyor bizlere Fuat Kozluklu.
Şimdi Fatih, sen sayılı gazetecilerden birisin. İşgal altındaki topraklarını azat ediş sürecinde Azerbaycan ordusunun, yani Karabağ'da Ermenilerin 30 yıla yakın süredir işgalinin sona erdirildiği o tarihi muhteşem zafere tanıklık etmiş sayılı meslektaşlardan birisin. Ve Ermenistan'ı da en iyi bilen isimlerdensin. Şimdi 27 Ekim 1999 parlamento basılmıştı. Başbakan, meclis başkanı, toplamda 8 kişi öldürülmüştü. O baskından birkaç saat sonra Erivan'daydım ben ve bu tür süreçleri sık sık yaşayan Ermenistan'da halkın yoksul, perişan, hele hele büyük de bir yenilgiye uğramışlar Karabağ'da. Nasıl bir refleks göstereceğini kestirmek zor. Rusya faktörü nedir bu süreçte? Onu da sorayım ve teşekkür ederim.
Evet, Rusya da aslında süreci yakından takip ettiğini söyledi. Kremlin'den açıklamalar geldi ve bu anlamda itidal çağrısı yapıldı ama meselenin Ermenistan'ın iç meselesi olduğunu söylemesi Rusya'nın bu anlamda aslında ordunun yaptığı açıklamalara çok da fazla sert bir tepki göstermediğini, demokrasiden dem vurmadığını görüyoruz. Burada Rusya'nın aslında alınganlık gösterdiği İskender füzeleri oldu. Çünkü bu füzelerin Suriye'de de yine diğer bölgelerde de başarıyla test edildiğini ifade etti. Tabii dünyada silah tedarikçisi en önemli ülkelerden biri olduğu için de mevzu bahiste Rus silahları olduğu için de Paşinyan'ın bu anlamdaki açıklamalarının eleştirildiğini söyleyebiliriz. Doğruyu yansıtmadığı ifade edildi. Karabağ'da kullanılmamıştır dedi. Evet, Karabağ'da kullanılmamıştı ama son gece 9 Kasım gecesi Bakü'ye atıldığını biliyoruz ve başkent Bakü'yü koruyan hava savunma sistemlerinin de başarıyla bu füze sistemini imha ettiğini biliyoruz. O gün tabii bir mutabakat vardı ve bu gündeme gelmemişti ama kullanıldığı bir gerçek. Zaten Ermenistan tarafının, sizler de çok yakından şahitlik ettiniz ve bu bölgedeydiniz. Sivillere yönelik saldırıları vardı. O anlamda da bu füzeleri kullanmaktan kendini esirgemediğini de gördük. Rusya tabii süreci yakından takip ediyor. Bir kere bir altılı işbirliği formatı vardı. Bölgenin yeniden kalkınmasına yönelik çalışmalar vardı. Hatta Azerbaycan tarafı temel atma törenlerine de başlamıştı.
Bu sürecin zarar görmeyeceğini bekliyoruz. Çünkü bu sürecin arkasında Rusya da vardı. Rusya da buradaki işbirliğini istiyor. Aslında üzerinde külfet olarak gördüğü Ermenistan'ın kendi anlamında, kendi ayakları üzerinde durmasını Rusya da istiyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor ama Ermenistan ekonomik olarak zor durumda. Bu anlamda Rusya'nın bölgede gerek altyapı yatırımları olsun, demir yolları olsun ağırlığının arttığını biliyoruz. Son dönemde yapılan açıklamalara baktığımızda da şunu görüyoruz. Ermenistan ordusu Rusya ile birlikte orduyu modernize edeceğini ifade etmişti. Ama Savunma Bakanlığı cephesi daha çok Başbakan Nikol Paşinyan'a yakın bir kesim olduğunu biliyoruz. Ve Başbakanlıktan henüz böyle bir açıklama gelmedi. Onlar tam tersine de bu silahların eski silahları olduğunu ve Karabağ Savaşı'nda hiçbir işe yaramadığını ifade etti. Süreç de bu şekilde devam ediyor.
Fatih Avanos, çok çok teşekkürler. Soğuk bir Bakü gecesinden hemen yanı başlarındaki Ermenistan'daki sıcak atmosferi, gelişmeleri bize aktardı. Gelelim tepkilere.